Bu DVD'de borderline ve narsistik kişilik bozukluklarında şema terapi tekniklerinin uygulanmasını göreceğiz. Eğitimimizin içeriği ruh sağlığı uzmanlarına göre oluşturulmuştur. Eğitim boyunca borderline ve narsistik kalıpları tanımayı ve bu kalıpları olumlu şekilde yönlendirmeyi öğretmeyi hedefledik. Bu hedef doğrultusunda yer yer canlandırmalara yer verdik. Canlandırmalar sırasında bize yardımcı olan tiyatro oyuncusu Neslihan Arol'a özellikle teşekkür ederiz. Eğitimimizin içeriği Uluslararası Şema Terapi Derneği'nin standartlarına uygun bir şekilde hazırlanmıştır. Zorlayıcı iki rahatsızlık yani borderline ve narsistik kişilik bozukluklarındaki teknikleri en iyi öğrenmenin yolu aslında yine bu dernek onaylı eğitimlere katılmaktır. Bununla beraber bu DVD'nin size iyi bir başlangıç olacağını, eğitim almış arkadaşlarımız için de iyi bir hatırlatıcı kaynak olacağını umuyoruz.